Evet sayın veliler, veli toplantısına hoş geldiniz. Şimdi...
Hay huy hay hay!
Hay huy hay hay değil, veli toplantısı.
Kusura bakmayın, geciktik. Trafik vardı, koşa koşa geldik. Ben Kumpir'in annesi Labne.
Ben de Kumpir'in babası Erişte.
<laughs> Kumpir'in dedesinin adı da Katmer mi?
Yo, dedesinin adı Haydar. Katmer ne alaka?
Örtmelim, örtmelim. Tuvalet gidebilir mi?
Tuvalete gidebilir miyim diye soruyorsun herhalde.
Yok, arkadaşım bir tuvalette. Burada çok sıkıldı. Gidebilir mi?
Ve gizemli tuvalet karakteri sifon sesiyle kaybolur. Foş!
Necati bölüp durmasana.
Zaten bölme zor. Çıkarmada daha iyiyim ben. Öğretmenim, Remzi'den Kadriye'yi çıkarırsam ne kalır?
Bilmem. Hiçbir şey.
Remzi, sen Kadriye'ye iyi davran. Onsuz bir hiçsin.
Necati, sen niye veli toplantısına geldin onu söyle.
Küçük kuzenim Filsu'nun velisi olarak geldim ama ne yapacağımı bilemiyorum. Hadi beden dersi, oley!
Evet, Necati süremizi harcadığına göre son 30 saniyemiz kaldı. Özet olarak çocuklar iyi ama derse odaklanamıyorlar. Hep başka şeylerle ilgileniyorlar. Evet Necati, çal zili dağılalım.
Topla zile vurabilirsem Necati'ye 100, vuramazsam Remzi'ye 0.
Ha? İyi de denemedin bile. 0 puan istemiyorum. Ben atarım.
Atamaz ki, atamaz ki.
Çocuklar, çocuklar. Ne oluyor burada?
Veli toplantısından geliyoruz. Öğretmeniniz derse odaklanamadığınızı söyledi. Bu yüzden bazı önlemler almamız gerekiyormuş.
He? Ne gibi önlemler?
Bu koltuk bundan sonra ters duracak.
Bir de akşam saat 9'dan sonra günaydın demek yasak.
Bunlar ne saçma önlemler.
Günaydın.
Saat 8:59. Ucuz kurtuldun.
Kadriye, tost makinemiz ne ara konuşmayı öğrendi?
Ben 40 yıldır konuşuyorum. Siz dinlemeyi yeni öğrendiniz.
Anlatsana biraz. İyi tostun sırrı nedir?
Bak şimdi. Öncelikle tereyağı ile bana bir güzel masaj yapacaksın.
Aa, tereyağı demişken Peyami babamı markette unuttum ayol.
Hadi amcacığım, neyi bekliyorsun?
Bir dakika yahu. Yağ alıp gelecek de Kadriye. Ben de annesini markette kaybeden çocuk gibi kaldım burada.
Nasılsın Filsucuk?
İyiyim Necati abi. Senden ne haber? Aa, Necati abim beni engelledi. Neden engelledi? Neden? Neden? Neden?
Veli toplantısından geliyorum. Sizin topaklanma sorununuz varmış. O yüzden sert gözlemeler almak gerekiyormuş.
Sert gözleme güzel olmaz ki.
Öğretmeninden daha iyi mi bileceksin? İnternetten hemen bir gözlemeci teyze sipariş ediyorum.
Patatesli mi peynirli mi yavrum?
Ben tarlama ektiğim inekleri toplayacağım. Beni rahatsız etmeyin.
Anne, baba.
Kumpir, gel oğlum.
Öğretmenin derslere odaklanamadığını söyledi.
Bu yüzden bazı önlemler almamız lazım.
Bu yüzden sana bundan sonra uçan kelebek vuruşu hareketini yapmak yasak.
Ben zaten sizin gibi savunma sporu yapmıyorum ki evde.
Aferin, söz dinle böyle. Pencereyi açalım. Çok havasız kaldı oda.
Ben hallediyorum.
Ne haber, ne haber, ne haber? Sizinkiler de normalden farklı davranıyor mu?
Veli toplantısında bizim hakkımızda konuşmuşlar.
Sırf bu yüzden babam evdeki tüm kavanozları sattı.
Ha? O ne alaka?
Kavanozları açamayınca ağlıyordu. Bu da dikkatimizi dağıtıyordu. Hisli bir adam benim babam.
Ama bunların derslerimizi nasıl düzelteceği konusunda hiçbir fikrim yok.
Bence bizden önce kendilerine yardımcı olsunlar.
Evet.
Sonra da tef çalıp ayı oynatsınlar.
Duramayıp saçmaladın.
Ama ilk fikrin güzelmiş. Hadi biz de veli toplantısı gibi çocuk toplantısı yapıp ailelerimizi konuşalım.
Ne bakıyorsunuz? Ayı mı oynuyor? Evet, tabii ki ayı oynuyor. <laughs>
Pekala, çocuk toplantısını başlatıyorum. Şimdi velilerimiz hakkında konuşacağız.
Ben başlıyorum. Bizimkiler bir şeyle meşgullerken dikkatleri çok dağılıyor. Örneğin bulaşık yıkarken bulaşıkların bittiğini fark etmiyorlar.
Oh, pazar banyomda aradan çıktı.
Necati abim de teknoloji bağımlısı. Yemek yerken tabletini bırakmak istemediği için saçma durumlar oluşuyor.
Neden çorbanı içmiyorsun? Beğenmedin mi yoksa? En iyisi sosyal çorba uygulaması açayım.
O da bir şey mi? Bizimkiler savunma sporlarına kafayı takmış durumda. Evi niye kimden savunuyorlar anlamadım ama uzaylı istilası olursa bizim eve gelemezler. Ona eminim.
Hadi şampiyon! Acı yok! Acı yok!
Hı? Ben zaten acılı değilim. Peynirli sandviçim.
Evet, doğru.
İlgilenmiyorlar.
Benimle ilgileninsin.
Pekala. Eve gidince herkes ailesiyle konuşsun ve bu toplantıyı anlatsın. Eminim bizi anlayacaklardır.
Ha? Çantacığım nereye gidiyorsun?
Şınav çekmek iyi geldi. Güçlendim.
Anne, baba.
Teyze, amca.
Nasıl?
Aile bireylerini saymıyor muyduk? Hem babaanne, anneanne var da anne baba niye yok acaba?
Aa, kapı çaldı. Kim geldi acaba?
Domatesli havuç gelmiş. Eve köy havası getirmişler.
Bizi bir dinler misiniz? Kendimizi düzeltmemiz için sizin dikkatinizi toplamanız gerek.
Ay toplamak demişken masayı toplamayı unutmuşum. Dur kaldırayım.
Gel geri, gel, gel. Serbest gel.
Pekala, artık bu evde teknolojiden uzak duracağız Necati abi.
Tabletimi aldı. İyi, ben de dolapla oyun oynarım.
O da olmaz.
Peki, ayakkabı teknoloji sayılır mı?
Yok sayılmaz.
Ama ışıklı mışıklı.
O zaman o da kutuya.
Yo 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 yo. Teknolojisiz yapamam ben. Hemen kendimi bilgisayara aktarmam lazım.
Diz üstünü de kaldırayım.
Çabuk dol, geliyor. Hı, doldu. 12 cicimi açmışım Filsu. Sana yer kalmadı, kusura bakma.
Benim iyiliğim için artık bu kadar çok kung fu yapmayı bırakmanız lazım.
Ben kung fu'yu bırakamam. Ancak kung fu beni bırakabilir.
En iyi savunma ikili yapılan savunmadır. Gel bakalım su aygırı.
Şimdi ne yapacağız? Bizi dinlemediler.
Belki bakkal amcayı dinlerler.
Hayat dediğin süzme peynire benzer. Suyu eksik olursa eciş bücüş olur.
Bence onu dinlemeseler de olur.
Benim bildiğim bir yöntem var. Ama çok tehlikeli ve kullanılması asla önerilmeyen bir yöntem.
Kim önermiyor?
Her üç bakkal amcadan ikisi.
Başka şansımız yok. Hadi gidip uygulayalım kumpirin planını.
Gidelim.
Affedersiniz, siz niye böyle üç kişi geziyorsunuz?
Çünkü bakkal amcalarda kampanya var. İki alana bir bedava.
Anladım.
Dur! Çıkan şifreyi kargoyla yolladın mı? Peki ya para üstü cikletini aldın mı?
Necati abi.
Ha? Necati evde yok. Yani elimde bir tablet tutmuyorum. Çünkü ellerim ayak olmaya karar verdiler. Evet, o yüzden...
Necati abi biliyor musun? Kumpir'in anne ve babası senden daha fazla top sektirebiliyormuş.
Ne?
Anne, baba, biliyor musunuz? Şakir'le Canan'ın annesi kendi işini kurmuş. Ayrıca sizden başarılı sporcularmış.
Nasıl?
Anne, baba, biliyor musunuz? Necati abim dikkatini 3 saniyeden daha fazla toplayabiliyormuş.
Ne diyorsun?
Necati ile kıyaslandığım 2 saniyelik saygı duruşu. Dikkatim dağıldı. Biz onlardan daha iyi ebeveyniz.
Asıl biz daha iyi ebeveyniz.
Asıl Necmi ile ben en iyi ebeveynleriz.
Necati! Bırak beni, ben Filsu'nun kuzeni değilim.
Bak sen, daha kendi büyümemiş adam ebeveyn olacakmış.
Bu konuşan kumpirin eniştesi değil mi? Enişte olamamış, enişte olmuş. Tereyağlı enişte.
Pekala. Anlamsız sesler çıkarmayı bırakın ve bu işi yetişkin gibi çözelim.
Yani?
Yani at gibi yarışalım. Kaybedenler susacak, kazananlara en iyi ebeveynler kupası verilecek.
Anlaştık. Ben yarış için ısınmaya gidiyorum. Yok mu bir elektrikli ısıtıcı?
Eyvah! Birbirleriyle kıyaslayıp hırslandırıp doğru yola sokma planımız ters tepti sanırım.
Ama geç kaldık artık, karışamayız.
Evet, dünyayı ele geçireceğiz çünkü. <laughs> Ay siz Marslı değilsiniz, pardon.
Sayon gel buraya. Yanlış çalıdasın.
Teknolojiyi kullanan kazanır, buna eminim. Bir yarış nasıl kazanılır? Aras!
Necati abi bırak artık şu ekranı. Boş ver yarışı, gel eve dönelim.
Oo, yarış oyunu çıktı. Oynayalım bakalım. Van, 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 van.
Yarışa hazırlanıyoruz. Açma germe. Açma simit poğaça. Ha? Ne yapıyorduk biz? Dikkatim dağıldı.
Hava almaya çıktık galiba.
Bizi fark etmiyorlar bile, baksana. Anne, baba, kendinize gelin.
Ay çocukları unuttuk. Biz nasıl anne babayız? Çocuklara da yarım kilo hava alsana.
Koy koy, suyundan da koy.
Hadi başlayalım yarışa da kim daha iyi ebeveynmiş görelim.
Ama biz Labne ile kendi aramızda yarışacağız. Çünkü sizden daha başarılıyız. Ha! Dünyadan önce bu kemanı ele geçirdim. Öttürüyorum resmen.
Plan çok tehlikeli demiştim.
Bizi önemsemek yerine kendi meselelerine odaklandılar.
Çocuklar gelin bakayım. Sizi çok boşladık galiba.
Ben de seni çok boşladım Filsu. Bundan sonra tüm ekranlar geri dönüşüme. Ha!
Dur Necati abi daha çalışıyordu o.
En iyi yetişkinler bilir. Ve Organik Köylüler Derneği'nden aldığım bu sertifikaya göre ben de yetişkin bir tavuğum.
Anne, baba.
Annem baban olamam ama istiyorsan yoğurtlu cipsin olabilirim kumpir.
Ha? Neler oluyor?
Biz durma sınırını çoktan geçtik ve bir karartı bastı. <laughs>
Karanlıktasınız, göremiyoruz.
Affedersin, şöyle geçelim. Artık çok daha güçlüyüz.
Durun! Yarış marış kalmadı. Önemli olanın çocuklarımız olduğunu fark etti.
Ben bu kuleyi sökebiliyorum.
Asıl bana bak. Bil bakalım nerenin halatıyla ip atlıyorum.
Bir şeyler yapın. Şehri yıkıyorlar.
Orkide apartmanı bende. Siz aşağı mahalleyi alın.
Koca koca makinelere ne yapalım ayol? Veli toplantısı mı yapalım?
Bir dakika. Bu gerçekten işe yarayabilir.
İyi de makinelerin velisi mi var sanki?
Aha, yoksa makinelerin velisi ben miyim? Vızıt vızıt vızıt. O tabakta kablo bırakmak yok. Elektron çorbası bitecek. Doğal robotluk var içimde.
İşte böyle Tost dede. Bu robotlar şehri yıkıyorlar.
Ben sizi böyle mi yetiştirdim? Tı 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 tı.
Bizi sen yetiştirmedin ki dede.
Sus bakayım, cevap verme paslı bacak seni.
Affet Tost dede, uslanacağız.
Evet. Herkes dersini aldı mı?
Evet, enişteden tost, labneden dost olmazmış.
Oğlum affet bizi. Seni üzdüğümüzü göremedik.
Sana süper söz. Düzeleceğiz.
Biz de dikkatimizi toplayacağız çocuklar. Bizden de size muhteşemli söz.
Ha?
Necati abi nereye gittin? Aa, telefonumdasın.
Ben ekranı bıraktım ama ekran beni bırakmıyor. Yardım edin!
Organik tavuk değil misin? Senin yerin çiftlik. Şimdi gıdakla bak.
Evet çocuklar, bugün gizlilik sanatı dersini işleyeceğiz. Kıyafet değiştirme ödevlerinizi yaptınız mı?
Evet öğretmenim.
Güzel. Pelin, seninle başlayalım. Gel bakalım.
Geldim evladım.
Pazar gezen teyze kostümü ha? Etkileyici.
Annesinin gülü.
Feridun sen gel bakalım.
Çatır çutur, çatır çutur.
Ağaç sesi bile yapıyorsun ha?
Dallarımdan sincap bile atıyorum. Sinco, sinco, sinco.
Aa, evladım boşa sıkma sincapları. Evet, sıradaki arkadaşımız gelsin şimdi.
Bakalım beni tanıyabilecek misiniz? <laughs>
Nuri, niye kostüm hazırlamadın evladım?
Nasıl hazırlamadım? Affedersin yani işte hazırladım ya öğretmenim. Bakın bıyığım, gözlüğüm.
Sen bu kıyafetinle kimseyi kandıramazsın. Şu tipe bakın. Şapşal Nuri.
Hepiniz göreceksiniz. Hepinize göstereceğim.
Sinco!
Saatlerimizi ultra hıza getirelim öyleyse.
İmdat!
Kaçma sakın israf adam!
İsraf adam mı? Bu ne sakil bir kötü adam ismi.
Boşa akıttığın suların hesabını vereceksin. Kapua! Bugün yine çok yoruldum ayı dede.
Buyur ayı dede. Çay iç, harareti alır. Yahu arkadaşlar, iki süper kahraman oradan oraya koşturuyorsunuz. Yanınıza birini daha alsanıza.
Mesela beni.
Oo, futbolcu kayması çok havalı. Ama onlar çim sahada kayıyorlar. Toprak yol adamı üzer kanka.
Aa, dizlerim, dizlerim yanıyor.
<laughs> Demiştim.
Ayı dedenin aklına bir fikir geldi. Yuppi!
Ne yazıyor? Süper kahraman aranıyor.
Maaş, yol, yemek var. Oo iyiymiş. Ben başvurabilir miyim?
Süper gücün ne peki?
Kafamla top sektirebiliyorum. 1, 2, 3, 4.
Buna inanamıyorum. Burada karşınızda süper kahraman olmak için doğmuş biri var ve siz onu görmüyorsunuz.
Hani nerede? Çekil bakayım. Bu tarafta mı?
Heh, çok komiksiniz.
Evet, sıradaki.
Merhabalar.
Merhaba. Özel gücünüz nedir?
Kışları elimden kar topu çıkıyor. Onu atıyorum. Bakın.
Ha, peki yazın ne oluyor?
Yazın iş yok abla. Kar topunun mevsimi değil.
Sıradaki.
Merhaba. Ben Klozet Adam. Taharet borusu saldırısı.
Birol, bu sensin. Lütfen gider misin?
Of! Neden beni seçmiyorlar?
Oo, süper kahraman inişi.
Vay canına.
Hey selam, ben Gürcan. Kahramanlık ilanı için gelmiştim.
Oo, özel koku saldırısı.
Parfümüm o, özel gücüm değil.
İşe alındın.
Ne? Saçmalık bu.
Hafta sonları sakın iş yapma, sonra tepene çıkarlar. Benden söylemesi. Bak mesela bu hep tepemde.
Al bakalım süt çocuğu. Protein ye biraz.
Görürsün sen.
Peki burası? Burada ne var? Vay canına. Elektrik dalgaları, gizemli ışıklar, bir sürü düğmeler.
İnce uçlu tornavida. İngiliz anahtarı. 3 şekerli çay.
Bu cihaz şehirdeki bütün internet ve elektrik şebekelerine ulaşıp kötü adamları yakalamamıza yarayacak. Ne zaman biter bu ayı dede? İşte böylece bütün çiftliği de tanımış oldum.
Ay affedersin ya. Nasıl da giriverdim çamura öyle. <laughs>
Birol'un papucunu dama atarsan böyle olur işte. Bu da tamam.
Hiç merak etme kızım. Seni buradan kurtaracağım. Hadi bakalım. Oh, tamam. Aferin kızım sana. Al bakalım. Acıkmışsındır. <laughs> Canım benim ya. Ben işimin başına dönsem iyi olacak.
Oh. Tamam. Şimdi kontrol paneli için parçalar lazım. Klavye.
Burada.
Fare.
Burada.
Fare imleci çalışmıyor. Kabloda mı sorun var acaba? Hı? Gerçek fare vermişsin.
<laughs>
Ay ne kadar komik. Gül gül öldüm yani. Fare yok mu?
Burada yok.
Ben evden alıp geleyim.
Merhaba.
Merhaba Birol.
Ben sana biraz fazla yüklendim galiba.
Sadece iki yerimde kırık var. Bir de beyin sarsıntısı geçirdim.
Ben sana yaptıklarım için özür dilerim.
Önemli değil, seni anlıyorum. Yeni birine alışmak zordur. Ama unutma ki ben seninle arkadaş olmak istiyorum.
Aa, sahi mi? Onca yaptığım şeye rağmen.
Tabii canım. Gel sarılalım. <laughs>
<laughs>
Senin içinde kötülük olmadığını en başından beri biliyordum. Ama sen benim kötü olduğumu hiç anlamadın.
Nerede bu fareler? Bu ne bu? Aa, yedek kafam. Yahu yedek kafam varmış, niye söylemiyorsunuz?
Ha! Çabuk gelin. Kulübede yangın çıktı.
Ne?
Ne? Ha?
Bu nasıl olur?
Tüh, içeride çayım kaldıydı.
İçeride kimse var mıydı?
Birol vardı.
Ne? Ben içeri giriyorum. Birol! Olamaz!
İnanılmaz! Gürcan kötü müymüş yani? Şu anda ağzım açık olanları seyrediyorum. Keşke şu halimi görebilseydiniz. Aa, durun ya da göstereyim mi halimi? Gördünüz mü? Tamam o zaman. Bir sonraki bölümde eniştemi de göstereceğim size.